Değerli kardeşlerim, bugünkü dersimizde inşallah Tevbe suresinin altmış dokuzuncu ayetinden yetmiş ikinci ayetine kadar ki dört ayeti inşallah okuyacağız. Rabbim Kur'an'dan istifade edebilmeyi nasip eylesin. İnandığımız bu Kur'an'a gönülden bağlanıp hayatımızı onun çizdiği perspektiften, çerçeve içerisinde yaşayabilmeyi nasip eylesin. Dinleyip de itaat etmeyenlerden değil, semi'na ve ata'na, Allah'ım işittik ve gereğince amel ediyoruz diyebilmeyi bizlere de nasip ve müyesser kılsın değerli kardeşlerim. Bir önceki dersimizin hemen hemen tamamını, bütün ayetlerini hatta şöyle bakınca Allah Teala münafıklara hasretmişti. Yani münafıklardan bahsediyordu. Uzun uzun münafıkların hallerinden, ikiyüzlülüklerinden, dünyevi çıkarlar için nasıl şekilden şekle girdiklerinden Rabbimiz bizi haberdar etmişti. Şöyle kısaca hatırlamak gerekirse, onlar Allah'a ve Resulüne yemin ederek, sırf Allah'ı ve Resulünü razı etmek için şekli olarak dilleriyle iman ettiklerini ve yemin ederek de müminlerden olduklarını söylerlerdi. Fakat içlerinde küfür olduğu için fırsat bulunca Allah ve Resulünün hoşuna gitmeyecek sözler, haddi aşacak şeyler yaparlardı. Ve onlar içlerindeki bu küfrün, bu münafıklığın ortaya çıkmasını sağlayacak, ortaya çıkaracak bir ayetin inmesinden de korkarlardı. Buna rağmen de Peygamber aleyhisselamla alay ederlerdi. Onlara sorsan niçin böyle şeyler ileri geri peygamberle, Allah'la, Kur'an-ı Kerim'le, ayet-i kerimelerle alay ediyorsunuz denildiğinde onlar söze dalmışız, ağzımızdan çıkanı kulağımız duymuyor der ve münafıklıklarını saklarlardı. Allah Teala da de ki ya Muhammed, bula bula Allah'la, Allah'ın ayetleriyle ve onun Resulüyle mi alay ediyorsunuz? Muhakkak ki sizin küfrünüz imanınızı çoktan geçmiştir. Sizden daha önceden niceleri, nice mücrimler, günahkarlar aynı şekilde aynı günahlara düşmüştü. Ve Rabbimiz bir paragraf açarak şöyle genel ilkeleri ortaya koyuyor. El münafikune vel münafikatu ba'duhum min ba'd. Muhakkak ki münafık kadınlarla münafık erkekler birbirlerinin aynıdır. Bütün vasıfları onların aynıdır. Ne yaparlar? Ye'murune bil münkeri ve yenhevne anil ma'ruf. Onlar münkeri emreder, kötülüğü, fasıklığı, zulmü, haksızlığı emreder. Fakat marufu, iyiyi, güzeli, adaletli olanı nehyederler. Ve elleri sımsıkıdır, cimridir. Allah yolunda infak etmezler.
Onlar Allah'ı unutmuşlardır. Allah da onları sanki unutmuştur. Çünkü münafıklar fasıkların, bozguncuların ta kendileridir. Muhakkak ki Allah münafık erkek ve kadınlara, kafirlere ebedi olarak cehennemi vaat etmiştir. O cehennemde onlara yeter. Allah'ın laneti onların üzeridir ve elim hiç bitmeyecek, sürekli olan bir elim azap da onlar içindir diye geçen haftaki dersimizde münafıkların bu özelliklerini Rabbimiz bize haber vermişti. Şimdi inşallah Tevbe suresinin bu kalan, geri kalan kısmında yine münafıklardan bakın Rabbimiz nasıl bizi bilgilendiriyor, haberdar ediyor. Estaizu billah, bismillah. Kellezîne min qablikum kânû eşedde minkum kuvveten ve ekthara emvâlen ve evlâde. Ey münafıklar! Sizden öncekiler de güç bakımından, evlat ve mal bakımından sizden çok daha ileri noktadaydılar. Güçleri daha şiddetli, malları ve evlatları daha çoktu. فَاسْتَمْتَعُوا بِخَلَاقِهِمْ. Onlar bu dünya nimetleri içerisinde onlara verilen kısmetlerini yediler, içe, içtiler, ondan istifade ettiler. فَاسْتَمْتَعْتُمْ بِخَلَاقِكُمْ. Siz de size verilen kısmetinizle istifade edin, zevk duyun, zevk sürmeye devam edin. كَمَا اسْتَمْتَعَ الَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِكُمْ بِخَلَاقِهِمْ. Sizden önceki o helak olmuş, o yerle bir olmuş o kavimlerin istifade ettiği gibi, zevk sefa sürdüğü gibi siz de zevk sefa sürün. Ve hultum kellezî khâzû. Onların dünyaya daldıkları gibi sırf her şeylerini unutup dünya nimetleri, zenginlik, rahatlık, lüks, gösteriş neyse o şeyler onlara yöneldikleri gibi siz de yönelin. Ulaike habitat a'maluhum fid dunya vel ahire. O sizden daha güçlü olan, daha zengin olan, daha çok evladı olanların hem dünya hem de ahiretteki bütün amellerini Allah iptal etmiştir. Boşa çıkmıştır. Ve ulaike humul hasirun. Ve kaybedenler de onlar olmuştur. Ki siz onlara özeniyor, onlar gibi olmaya çalışıyorsunuz. Elem ye'tihim nebe'ullezine min qablihim kavmi Nuhin ve Adin ve Semud ve kavmi İbrahim ve ashabil Medyene vel mu'tefikat. Ey münafıklar! Sizden önceki Nuh'un kavmi, Ad aleyhisselamın kavmi, Semud aleyhisselamın, işte Salih aleyhisselamın kavmi, e, İbrahim aleyhisselamın kavmi, Medyen işte Şuayb aleyhisselamın kavmi ve yerle bir edilmiş, tepe taklak çevrilmiş o kavimlerin, beldelerin ehlinin haberi size gelmedi mi?
Etethum rusuluhum bil beyinat. Onlara peygamberleri apaçık ayetleri, Allah'ın bir gün hesaba çekeceğini, şu dünya nimetlerinin bomboş, aldatıcı bir şeyden ibaret olduğunu onlara haber vermişlerdi. فَمَا كَانَ اللّٰهُ لِيَظْلِمَهُمْ. Fakat onlar öyle bir azaba düçar oldular ki, fakat Allah onları azap etmedi. وَلَاكِنْ كَانُوا أَنْفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ. Fakat onlar bizzat kendi elleriyle yaptıkları şeylerden dolayı kendilerine zulmettiler. İşte münafıkların hallerini Rabbimiz böyle bize özetliyor, bilgilendiriyor. Allah bu münafıkların bu halinden bizi muhafaza eylesin. Münafıkların birkaç özelliği öne, öne çıkıyor. En temel nedir? Onların kötülükten yana olması. Kötülükten yana olması. Birilerinin kötü hali, birilerinin zor duruma düşmesi, işte dedikodu, iftira, işte söz taşıma, onun sözünü ona getirme, onun sözünü ona biraz da eğerek, bükerek üstüne iki tane, üç tane de kendi ekleyerek taşıma. Bunlar münafıklık alametidir. Mümin asla kötülükten yana olan insan değildir. Mümin hep iyiliği isteyen insandır. Münafık ise kötülükten zevk alan, başkalarının kötü halinden hoşnutluk duyan, hatta birinin kötü halini gördü mü onu yağlandıra, ballandıra, ona bunu anlatan insandır. Ama mümin bir başkasının yaptığı yanlışı, kötülüğü saklayan insandır. Gecenin karanlığı gibi örten insandır. Çünkü o iyiliği emreder, kötülüğü saklar, nehyeder. İnsanların duyması, insanların kanıksaması, sürekli duya duya ona bir ünsiyet peydah etmesini istemez. Çünkü o iyiliği emreder, kötülükten de insanları alıkoyar. Başka, o cimrilik etmez, cömerttir. Eli açıktır ama münafığın eli sımsıkıdır. O asla vermez. Ve Allah onlara ebedi cehennemi söylemiştir. Ebedi olarak onların cehennemde kalacağını onlara haber vermiştir. Ve onlar birbirlerinin dostu, kardeşi, yarenidirler. Fakat şimdi bu okuyacağımız iki ayette ise Rabbimiz müminlerden bahsediyor. Allah bizi müminlerden eylesin. Bu özellikleri inşallah gönül dünyamızda, iç dünyamızda yaşayabilmeyi bizlere nasip eylesin. O müminler ki وَالْمُؤْمِنُونَ وَالْمُؤْمِنَاتُ بَعْضُهُمْ اَوْلِيَاءُ بَعْض. Fakat mümin erkeklerle mümin kadınlar da birbirlerinin dostudur. Birbirlerini severler. Mümin münafığı sevmez. Mümin kafiri sevmez. Kafirle hoşnut olmaz. Mümin kafirin halinden, münafığın ikiyüzlülüğünden zevk almaz. Onun için ondan uzak durur. Kimi sever? Mümin mümini sever. Mümin temiz olduğu için temiz olana gönlü ülfet eder ve onu sever.
Çünkü müminlerin özellikleri şudur. Ye'murûne bil ma'rufi, iyiliği, güzelliği, adaleti, nısfeti emreder. Ve yenhevne anil münker, münkeri, zulmü, adaletsizliği, haksızlığı, bir başkasının hakkını ihlal etmeyi, bunu ise engeller, nehyeder. Ve yukîmûne salate, onlar namazı hakkını vererek beş vakit düzenli ve huşu üzere kılarlar. Yukîmûne ikame kelimesi geçiyor. Bu çok daha ayrıntılı. Ve yu'tûne zekate, ve Allah için de infak ederler, zekatlarını verirler. Ve yuti'ûnallâhe ve rasûleh, ve Allah ve Resulüne de itaat ederler. Asla Allah'ın ve Resulünün bir emri, bir düzenlemesi, bir düsturu duyulduğunda ona itaatsizlik etmez, isyan etmez. Ulaike seyerhamuhumullah. Muhakkak ki işte Allah'ın merhamet edeceği kişiler bunlardır. Allah'ın acıyacağı, Allah'ın rahmet nazarıyla bakacağı, tabiri caizse mütebessim bir yüzle rahmet kanatlarının altına alacağı kişiler bunlardır. İnnallaha azizun hakim. Çünkü Allah gücü her şeye yeten aziz ve yaptığı her şeyde hikmet olan, hakim olandır. Vaadallahu mu'minine vel mu'minati cennetin tecri min tahtiha'l enharu halidine fiha. Nasıl ki münafıklara cehennem ebedi olarak cehennem yazılmışsa, vaat edilmişse, mümin erkek ve kadınlara da altlarından, zemininden cennet, ırmaklar akan cennetler, ebedi olarak kalacakları o güzel cennetler vaat edilmiştir. Ve mesakine tayyibeten, ve yine tertemiz meskenler, fi cenneti adn, adın cennetlerinde olan tertemiz meskenler, saraylar, köşkler Allah tarafından vaat edilmiştir. Ve rıdvanun minallahi ekber. Fakat bunlardan hepsinden daha ötesi Allah'ın onlardan hoşnut olmasıdır. Allah'ın onların yüzüne rahmet nazarıyla bakmasıdır. Yunus diyor ya, isteyene ver anı, bana seni gerek seni diyor. İşte söylediği bu rıdvanun minallahi ekber. Odur işte. Allah'ın hoşnutluğu, Allah'tan hoşnut olmak, Allah'tan razı olmak, Allah'ın sevdiği, muhabbet duyduğu bir nazarla karşılanmak. Merhaben bike, Allah'tan sana selam vardır diyerek Allah'ın selamını duyan bir insanın dünyanın bütün nimetleri yanında solda sıfır kalır. Allah cennette cemalini bizlere de nasip eylesin. Zâlike huvel fevzul azîm. İşte asıl kurtuluş, asıl kazanç, asıl zenginlik, asıl övünülecek şey varsa İşte cenneti cemalullah hak etmektir. Rabbim bizleri müminlerden eylesin. Hakkını vererek namazını kılan, Allah yolunda infak eden, Allah'ın dinini içinde emri bil maruf ve nehy anil münker için hayatını tamamen malıyla, canıyla, her şeyiyle seferber eden o güzel bahtiyar kullarından eylesin. Ve mükafatımız da cennet ve cemalullah olsun inşallah. Rabbimiz doğruyu ve hakikati söylemiştir.